Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
<laughs> Cümleten kanalıma ve videoma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bakınız neredeyiz bugün?
Recep babanın.
Neredeyiz baba? Recep Baba'nın mekanında mıyız?
Heh.
Nasılsın Recep Baba?
Allah razı olsun. Hoş geldin. Ayaklarına sağlık.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Ayağın arkasında su var. Dikkat et.
Tamam.
Düşeyim demiyorsun.
Aynen.
Şöyle gel Recep Baba'nın kargalarını gösterelim.
Gargaları önce bir uçan gargaları gösterelim.
Ha onları mı?
İndirelim onları bir görsün millet.
Evet. Onların şeyleri, fabraları içeride. Buradakilerin çoğu senin kuşu.
<laughs> Ya Recep.
Belli, Belleyle senin. İnan buna. Ya Belle'nin çoğuna kırma.
Arkadaşlar.
Belle'nin kuşunu senin kuşu kırmışım ha. Haberin yok.
Arkadaşlar duyuyor musunuz Recep Baba? Bakınız.
Onları bu keşke
Filo, filo gibi arkadaşlar. Kumru var, taklacı var. Ne ararsanız var arkadaşlar.
Onlar birazdan gösterirse sen.
Daha bu, daha bu başlangıç beyler.
Ha. Şöyle içeriye gir.
Şöyle bir içeri bir girelim.
Gir içeriye. Gir Ergünay. Gir.
Evet arkadaşlar.
Dün gelseydin dört beş tane rak yakalamıştım.
Evet.
Şunları içeriye bir takayım. Şöyle içeriye.
Bakınız arkadaşlar, ben Recep Baba'ya bir takım postalardan vermiştim. O çıkmış gelmiş, onu getirdik arkadaşlar.
Bak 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 şeytan ha bak bak.
Ya o çıkıyor.
Nereden gidiyor? Ha bir de tam ha elimle şey diyorum, okşuyorum, seviyorum.
Bak arkadaşlar, şu delikten giriyor hayvan.
E, oradan da geri çıkıyor. Dur otur.
Erkeğini getirdim ar-
Orayı kapat. Onu birazdan göstereyim dur.
Tamam tamam.
Dur şu, çünkü şu, sen diş çıkmak istiyor oradan. Şurayı açayım. Şurayı bir açayım. Şunlar dışarıya bir çıksın şöyle istersen.
Çıksın mı?
Çıksın çıksın.
Gel gel.
Onlar çıkana da şunları göstereyim.
Arkadaşlar bakınız. Geçen burayı çekmiştim ben, hatırlıyorsanız. Recep Baba burada çok atmacayla başı belada, burada oyun kuş oyun kuşu falan uçuramıyor.
Abo. Atmaca artık Ergünay.
Bakınız. Heh.
Atmaca artık benden bile kaçmıyor. Şurada Allah şahidim şurada yakaladı. Yanımda yiyor. Artık korkmuyor benden.
Abi burası şey gibi.
O kadar benimle kanki olmuş.
<laughs> Orman.
Şurayı sonradan kapattım.
Evet.
Nail Sarıkaya'yı tanırsın değil mi? Biraz giderken gördüm.
Evet.
Bak ondan şurada oturduk çay içiyorduk. Allah şahidim.
Evet.
Şuradan şöyle bir geldi. Yerden aldı gitti.
E, alır abi.
Lan diyorum atmaca bırak diyorum. Bak onun kuyruğu bile gitmiş bak.
<laughs>
Kuyrukları bile yok.
Evet arkadaşlar, benden değişik video isteyen arkadaşlarıma gelsin. Burası e, Hollanda'nın Eindhoven şehri arkadaşlar. E, Recep Baba'nın e, zamanında çekmiştim ama e, bu videoya denk gelmeyenler görebilir. Burada arkadaşlar kendisi çöp diye tabir ediyor ama kuş kuştur. Burada e, kumrular var, bilmem neler var arkadaşlar. Burası da Recep Baba'nın. Baba bunlar olmazsa olmazların mı senin?
Bak bak burada Recep Baba'nın miroları burada bak bak göster.
Vay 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 vay.
Bak bak. Bak şu, ee, şu gördüğün kuşların kardeşleri şeye gitti.
Arka tepe mirolar mı?
Şu İzmir'de İzmir'deki arkadaşın adı neydi ya?
Sarılar güzelmiş.
O arkadaşa gitti.
Tamam, doğrudur. Baba sen bu sarıları mirolarla eşliyor musun şunları?
Onlardan çıkma. Bunları bunları yetiştiremiyorum piyasada satmaya.
Çok güzel. Çok güzel ama maşallah. Peki bunlar uçsa oynar mı baba?
Yetiştiremiyorum.
Hani seferli olmaz da ta takla atar ama değil mi?
Ya şimdi adamlar çoğu birkaç bin lira istiyor. Recep Baba iki yüz elli dediği zaman adamlar kalp krizi geçiriyor.
<laughs> Ya.
Alışmışlar. Zamanında adam şunlar bak miroları ben şunları yüz iki yüze verirdim. Yemin ediyorum adam beş bin euroya satarmış. Bak bunu. Şu öten erken çocuğunu. Bak öten arka.
Şunu şuraya.
Onu
Ama şimdi baba her, her kuşun zamanı mesela silikler bir zamanlar çok meşhurdu.
ya yine meşhur da e, hastası
Şimdi modası geçiyor ama ama sana sana bir şey söyleyeyim. Oyun kuşunun modası asla geçmez. Bunu asla unutma.
ya, oyun kuş adı üzerinde.
Yani sana zevk verir.
Birazdan şunu da ameliyat edeceğiz seninle Ergünay.
Niye? Göz
Gözünde ur çıktı yine. Ben aldım geçen bunu.
beyazın mı?
Beyazın he.
Baba onun göz bayağı gitmiş ya.
Olsun. Sen biraz onu kamerasında çekek de millet görsün. Bak burada gördüğüm mirolar orijinal Recep Baba.
Bak limonlar benim.
Arka tekkeli bundan bir çift yavrusu da öbür tarafta. Onu da göstereyim sana.
He. Şu limonlar benim rahmetli babam Eskişehir'de beslerdi. Bunlar ben ilk getirdiğim kuşlarda bunlardan vardı.
Bak şöyle içeriye gel. Bak şu o sarıları göster. Kafanı vurma şuraya.
Tamam tamam.
Bak bak. Şu an bak kaç tane yavru gelmiş altında. Bak bir, iki, üç, dört, beş.
Aa maşallah.
Birazdan görürsün, içeride gezdireyim.
Bak bak.
Buradakiler baya baya gidiyor.
Sen bak güzel ayırmışsın bunları.
Bak bak bak. Bak Bello.
Onların onların yavruları
Bak.
Bello nereden çıktı ya?
da bende yetişiyor.
Bak bak. Bunu, bunun birkaç yavrusu Bello'da da vardı. Kadasını aldığımda kıymetini bilemedi. Bak Bello'ları.
Yumurtalar çıkmak üzere e, tutmuş baba.
Tuttu. He he.
Bak bak vida bile götürmüşler, görüyor musun?
<laughs> Şuna bak ya. Erine gördün değil mi? Bello'da da vardı da vermiş.
Şu baba bak bunlar mirolara, bunları sen tekrar girsen var ya çok harika.
Biliyorum. Biliyorum. Ben sana birazdan bir göstereyim. Bak bir girdim bir yavru. Öbür tarafta görürsün.
Ama on numaralar ya.
Şimdi kısa kısa kes. Niye dersen. Yanlış anlama, özür dilerim.
Öyle mi yapalım? Yok.
Ha sen kesmesini biliyor musun diyor.
Ben yok yok şey yaparız.
Tamam tamam önemli değil. Nasıl çekersen çek. Ben kümeslerin hepsini göstermek istiyorum sana da onun için.
Tamam gösteririz. Ben pauzaya koyarım.
Bak bunlardan iki çift var. Bak bu jimbolardan iki çiftim var.
Şöyle sen de çekeyim baba.
Jimbolardan iki çiftim var.
Aha.
Onlardan çoğalttım. Şu an piyasaya yetiştiremiyorum.
Evet.
Şu kuşlar.
Hangileri? Limonları mı şey sarıları?
Sarıları. Sarıları yetiştiremiyorum.
Sarılar çok hoş ama.
Yetiştiremiyorum.
Güzel.
Ama uygun da veriyorum. Ondan biraz da. iki yüz elli lira.
Tamam fiyat miyat söyleme bak YouTube'da.
Ha şey ha.
Gelsinler isteyenler seni bulsun baba.
Bak bunlara bunlara geçen ay şey vurdum. Paramixin aşısı vurduk arkadaşına.
Şimdi şimdi bana bana da ayarladın değil mi dayı e, Recep baba?
Birazdan da salmonu vuracağız sana. Evet aşın içeride, içeride.
Bak bana aşı ayarlamış arkadaşlar hem oyun kuşlarımıza.
Bak, bak, bak. Şuna bak, şuna bak.
Maşallah.
Şuna bak. Bak bunu erkeğe de şu içeride göstereyim.
Dur ben şöyle tut bir.
Ha, çek beni. Çek.
Maşallah çok güzel ya.
Erkeğine gör. Erkeğine aşık olursun.
Tamam mı?
Erkeğine aşık olursun. Erkeğine aşık olursun. Bak, evet, evet.
Ya orada mı orada mı duruyorlar?
Yumurtada yatıyorlar. Bu da erkeğe.
Maşallah. O ne Recep baba la?
Şuna bak.
Ar
Bunlar canlı canlı aşı vurduydum ben.
ee, şebap mı o?
Şebap diyorlar bunlara.
Şöyle yakından alalım onları ya, güzel.
Bunları denaha gitti çoğu. Çoğu denaha.
He.
Ama güzel kuşlar baba.
Bak, gel şu içeriye bak bak nelere ama, ama o kuşlara ne baktırıyor bak bak.
<laughs> Ne baktırıyorsun?
Bak onlara ne baktırıyor. <laughs>
Allah. <laughs> Yumurta mı kaydırdın?
Evet.
Arkadaşlar burayı görüyorsunuz. Burası var ya çok büyük bir alan. Kaç metrekare burası Recep Baba?
iki bin dört yüz metrekare.
iki bin dört yüz metrekare. Burada yanında arkadaşlar hobi hani e, kiralamışlar. E, kuş besliyorlar. Bura, şu bölümde Recep Baba'ya ait.
Şöyle içeriye gel.
Bunu zamanında çekmiştim arkadaşlar.
Dur onlar oğlum çıkma sen. İçeri gel, şöyle gel içeriye.
Evet arkadaşlar.
Şöyle gel.
Şimdi ayrı ayrı bir bölüme girdik.
Kafana dikkat et. Kafana.
Bakınız.
Kafana, kafana dikkat et oğlum sen de. Al sana bir baba göstereyim.
Göster.
Şöyle dur, şöyle bak.
Arap Arap mı?
Sana bir Recep Baba.
Recep Baba he? Arka tepe mi yoksa?
Arka tepe.
Nasıl biliyorum?
Bak bunlar türeye girsin, çıksın.
Sapsarı oluyor değil mi?
Tanıyamayacaksın.
Değil mi?
Bunlar tanıyamayacaksın.
Baba şunu, şu da.
Ay ayaklarında boncuğum var.
Sen Miro hastası mısın Recep Baba?
Ben Miro hastasıyım da şöyle Mirolar hepsi buradaki gördüğüm Miroların hepsi şu dışında şuyla bunun dişisi var.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında burada gördüğüm Mirolar hepsini bu adama satıldı. Bu adama.
Nereye? Vay İsmail.
Bu adama. Yavruları hariç. Yavrularını vermiyor. Yavrular benim. Çünkü yem verdim baktım.
Oo.
Adam gelip alıp götürmeyecek.
Ne yapıyorsun İsmail? Bulgaristan'a mı götürüyorsun? Bu arada İsmail kendini tanıt bakalım.
Heh, bak bu Miroların sahibi bu adam oldu. Bak bak.
Arkadaşlar temin İsmail Bahar bak kar...
Bak göster bak Mirolarımı göster.
oğlu da burada.
Bak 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 bak.
Dur göstereceğim baba. Oğlu da bu. Can kardeşim ona bir çift postalı benden hediye oldu. O da başlayacak. Arkadaş.
Oo, bize mi yaparsak başlasak postayı?
Ee, sana verdik ya daha ne istiyorsun?
Bak bak. Bak altına çıkanlara bak.
Gördüm babama.
Bunu vermem ha.
Maşallah.
Bu hale sırta bak ya. Bana böyle bir tane böyle.
Nazar değireceksin. Nazar değireceksin. Maşallah de.
Yok aşısı var değmez.
O vallahi.
<laughs> Vurdu aşı.
Şu dur şimdi bir aşı deyince bak benim video bayağı sekiz dakika oldu.
Hı hı.
Aşı deyince ben herkese videolarını hep anlatıyorum Recep Baba. Tamam sen bu işi hobi olarak yapıyorsun.
İnan hobi olarak.
Dur. Yok yok.
Bir tane bak lafım valla.
Dur dur. Kuşlara oyun olarak, e, hobi olarak bakıyorsun. Ama sen ne diyorsun?
İlacı da hobi.
Tamam.
O da hobi oldu.
Aynen. Ama sen herkese ne diyorsun Ergünay ben kar etmiyorum etmiyorum.
İnan. Bu posta paramı veriyorlar, alıyorum. Bak sana göstereceğim bir aşıyı gör. Firma, firması altmış euroya satıyor. Şu an reklam yapmış elli euroya. Bana otuz sekiz euroya geliyor, ben kırk euroya veriyorum.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Ha, kırk euroya veriyorum.
Şimdi aynen. Şimdi Recep Baba ben onu, onu geçelim. O fiyatını filan seninle konuşanlar, itibarda geçenler bilir de.
Abi.
Ama şunu söyleyelim mi? Ne diyorum ben? Aşı olmayan bir kuşun eğer e, rahatsızsa tedavisi uzun sürer.
Evet.
Ama aşılıysa kuşun ne oluyor?
Direkt çalıştırıyor.
Direkt çalıştırın. Yani aşısız bir kuşa yirmi gün uğraşacağına aşılı bir kuşa dört beş günde toparlarsın. Çünkü altyapı sağlam oluyor değil mi?
Evet. Ben
İşte bu yüzden, pardon Recep Baba sözünü kesiyorum.
estağfurullah.
Bu yüzden bizim postalılara her sene vurmak şart. Ben sana her zaman söylüyorum geldiğinde de.
Zaten vurdum.
Ya ama bak normalde o aşının var ya üç dört sene geçerliliği var.
Var. Var. Aşılar geçerli de.
Var ama biz bir, tabii profesyonel yarıştığın zaman baba adam seninle her sene, ben bunu çektim arkadaşlara gösterdim.
Ha. Evet.
Her sene istiyor.
Bak.
Bakın bak bak.
Arka...
Bu arkadaşa gidecek kuşların yavrusu. Bunlar türekten sonra bir daha bir gör. Bir şok olursun bak. Bak paçalarda hiç çalışılmamış. Bak paçalara bak. Paçalarda çalışılmamış.
Maşallah.
Bak. Bu şurada gördüğün Arap şeyi. Reşası dış reşası.
Risasi.
O değil. Bu gitmiyor bu arkadaşlar. Bir de
Dur bakalım, bu arada on dakikayı doldurduk. Hani millet şey yok.
ha, şöyle geç araba. Şuraları sonra alırsın.
Tamam.
Kar yağmıştı.
Arkadaşlar.
Şu depiyi bir göster.
Evet bakınız.
Babayı kandırmam gerekiyor.
Bakınız arkadaşlar, o kadar kar yağdı ki zamanında burayı çökertmiş.
Bura çöktü ama bugün ha yarın diye çalışırsız dedik, yapamadık.
Aynen. Bakın arkadaşlar şu posta.
Al al ya bak bak. Şansa bak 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 tesadüf sen yanıldın. Şimdi bu gördüğün kuş oradakinin yavrusu. Kardeşi.
Kardeş sen yumurta mı kaydırdın?
Yok buraya çektim. Çek.
Ha, yumurta çektin.
He. Bak bak bak. Şunları atacak. E atmasa kuşu burada şuna bak. Kanada bak hele kanada.
Maşallah de. Kendi kuşlarına nazar değireceksin.
Bir kere maşallah.
Arkadaşlar şu şebaplara bir bakar mısınız dostlar?
Bunlar Araplar da şebap diyorlar. Şöyle bir göstereyim bu Arapları.
He? Araplar.
Şunlara bak.
Bunlar da şebap değil mi?
Bunlar da şebap. Bak bak. Ergünay sen benden iyi bilirsin.
Evet.
Bunlara e, Vita Gold veriyorum.
Belli sen ama bu bunlar niye böyle çıktı? Bakayım bir.
Bunlara Vita Gold vermeye başladım.
Şimdi düzeltmiş ama yeni düzelt. Bak patlamış filizler.
Heh.
Arkadaşlar görüyorsunuz vitamin eksikliğinden bak Recep Baba.
İyi. Heh.
Vit ya kuşta vitamin eksikliği oldu mu arkadaşlar?
Aferin bak. A, as. Göstereceğim.
Kanatlarında kan Aha.
Bak şuraya da bak. Şunu da göster. Şunu da göster. Bak. Şimdi Vita Gold vermeye başladım.
Bak bu da vitaminsiz kalmış. Yani bu vitaminsiz kalma lafı buradan geliyor. Ama bak belli olmuş, bir şeyler vermeye başlamış.
Verin diyorum. Verin diyorum.
Ya.
Vitamin verin. Verin, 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 verin.
Baba aşı olan bir kuşta tamam mı?
Buradaki Arapların dışında hiçbirinde aşı yok. Sadece Araplarda var.
Ee,
Çünkü kuşlar satıldı.
anladım.
Dedi ki artık elimizden gidiyor. Niye aşı vurayım dedi, biliyor musun?
<laughs> Yok yalan söyleme canım.
Biraz ama vuracağız ama espri yapıyor. Adam gözüyle görsün, espri yapıyor.
Şaka diyor arkadaş. Şaka diyor.
Aşısını adam söyledi, aşılarımı vur dedi. Yanında sen gelmişken vuracağız. Birazdan çekeceğiz.
Tamam. Tamam.
Onu sonra çek.
O zaman abi ben burada pauzaya koyayım bunu çünkü tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar görüşmek ümidiyle.
Heh.
Recep Baba'nın e, kümesi gez gez bitmiyor. Bir saat yetecek bana.
Bak.
Görüşmek ümidiyle.
Gör.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Recep Baba bizi gezdirmeye devam ediyor arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Gözünü kapıyor.
Temin, Temin biraz üzüldü Beşiktaş Kayseri'ye. <laughs> Ne yaptı? Bir
Önemli değil. Ben zaten yenmesini istiyordum. üç bir yendi.
üç bir yendi.
Heh, buradakiler benim e, damızlıklarım.
Bunları gördük zaten baba. Sen bizi şeye götür bakayım şu demkeş ne diyorlar ona?
E, bunlar. Tamam.
Gel.
Şuraya dur. Sen gel oğlum. Sen çık. Sen çık. Söz dinliyor ha. Çık çık.
Dinliyor mu?
Ama o dinler. Sen çık. O biliyor. O.
Gel bakalım şu kırmızıların var ya senin meşhur arkada.
Şuradan girelim o zaman.
Gel.
Açık çıksa çıkabilirler, çıkabilirler.
Kafayı vurmayalım gene.
Ha, çıkabilirler.
Arkadaşlar bakınız arka taraf. Recep Baba'yı önceden çekmiştik ama e, şimdi tabii kanalımız büyümeye başladığı için e, vurmuyorum.
Evet. Aynen. Bayağı tanıdı. Kafanı vurma ha. Heh, şöyle.
Evet, nereye geldik şimdi sen söyle bakalım, bunlar ne?
Bunlara Hungari diyorlar.
Arkadaşlar Buhari mi Hungari mi?
Ha, Hungari.
Gel şuraya.
Buna bizim peygamberimizin güvercini diyorlar.
Bun Bunları Urfa'da beslerler, doğru mu?
Urfa evet o taraf, Diyarbakır o taraf, Mardin o taraf.
Sen arkadan bir çıkar şunları gene, kapıyı kapat bir.
Ha tamam. Tamam çıkarayım.
Güzelce çekelim. Evet arkadaşlar, bayramda Recep Baba'nın elini öpmeye geldik sevgili dostlar.
Allah razı olsun.
Bak.
Çekerim olmadı dur. Oradan gelmezsen orada dur, geri gelmesinler.
Tamam şöyle. Gel kapıyı kapat bakalım baba.
Şöyle kapatalım.
Bakınız arkadaşlar, şu ön tarafı e, kümesin açık telli ama rüzgar tam tersten vurduğu için arkadaşlar çok güzel e, şey var içeride. Ne diyeyim size, sağlıklı bir ortam var.
Evet.
Maşallah.
Ön tarafını kapattık. Bunlar
Ön tarafını te- bak kapanınca ceyranda kalmıyor kuşlar.
Ceylan, he, Ceylan için kapatıyoruz. Buradan zaten ceylan gelmiyor.
Şöyle çekelim Recep Baba. Maşallah. Kaç çift bunları, ne yapıyorsun bunları bacım?
Bunlar bunları işte e, yavru yavru yok şu an baktırıyorum.
İsteyen oluyor mu ya?
Şu an yavru almıyorum.
Almıyorsun.
Durdurdum şimdiki alık. Çünkü e,
Bunların geliş yeri neresi baba?
bunlar e, ekseri Mardin diyorlar.
Ya Türkiye'den gelme.
Türkiye'de. Bizim peygamber kuşu diyorlar bunlara.
Evet.
Peygamber kuşu diyorlar.
Bu arada bak şimdi e, unutacağız. E, sevgili abonelerimizin bayramını bir kutla.
Ha buradan da herkesin bayram mübarek olsun arkadaşlar.
Oruç tutanların oruçları Allah kabul etsin.
Ee, Allah'ım kabul eyleyen.
Eylesin.
Evet. Amin.
İnşallah arkadaşlar nice bayramlara eriş, e, erişmek dileğiyle.
Şimdi, şimdi kuşlarla fazla ilgilenemiyorum.
Bu...
Şöyle diyelim, e, diyeyim Ergünay. Sen de biliyorsun şu an ben telefonumu kapattım.
Evet.
Senin için.
He, sağ ol. Allah razı olsun.
<laughs> Telefonu kapattım.
Çünkü çünkü niye? Çok ilaç için arayan var.
Araya çok maşallah.
Baba sana şimdi e, soru soruyorum. Sen şimdi hangi firmanın ilaçlarını e, satıyorsun?
Ben ekseri Cihantal'ınkini satıyorum.
Ciental değil mi?
Hem e, adamların ilaçları uygun oluyor. Şöyle diyeyim ben sana. Bir örnek vereyim. Burada reklam amaçla değil ama e, Wirt'ın da satıyorum.
Aha.
Bazı arkadaşlar isteyenler oluyor. Almak mecburiyetinden alıyorum.
Tabii çok çeşitli ilaç var ya marka.
Wirt, Wirt'ın diyelim ki Ornisi yetmiş gramı ya, ya da seksen gramı otuz beş euro dediğim zaman adamlar wow baba bu ne diyor.
Aha. İşte ama
Ama Ciental'ınki yüz gram yirmi euro dediğim zaman o baba uygunmuş diyor. Geçen arkadaşım biri aradı. Dedim ki Ciental'ınki bitti dedim. Wirt'inki var dedim. seksen gram otuz beş euro dedim.
ama ama fiyat falan.
Onu yollayayım dedim. Baba ya ne ettin sen kurban olam diyor. Dur diyor. Sen bana Ciental. E, hepsinin faydası aynı. Bak hem Ciental bile kendisi de diyorum sen de bilirsin bunu.
A- Evet.
E, Wirt'inkini diyor adam bir kaşık iki litreye koyacağına Hence'ninki bir buçuk kaşık koy.
Tabii. Tabii. Şimdi baba ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Yine faydası aynı oluyor. Anlatabildim mi?
Bunu defalarca söyledim. Belki yüz kere söyledim bu kanalda. Sen de söyledin.
Evet.
İlk başta aşı baba.
Hah, oraya geleceğim zaten de. Sen ilaç deyince ben hangi marka dedin de onun için demedim.
Tamam. Şimdi sen markası ne olursa olsun. Başta bir sen altyapıyı yapmadığın sürece ne olur biliyor musun?
Aynen.
Tamam, kuşların düzelecek e, durumu olur şeyle, e, ilaçla.
Aynen.
Ama bazı kuşlar var ya, kurtaramıyorsun. İster veterinere götür, ister neye götürsen götür. Ne ol?
Şimdi, şimdi bak onun lafını ben unuturum diye senin lafını kesiyorum. Vallahi kesiyorum. Özür dilerim. Şimdi bunların geçen sene paramixir vurduk.
Estağfurullah.
Bu sene vurmadık.
Paramixo, evet.
Şimdi bunlara seni buraya gel, senin buraya çağırmamın amacı da hani derler ya hem ziyaret hem ticaret diyelim hesabı.
<laughs> Hem bayramlaşalım dedin.
Ha, aynen. Hem de bunları da çekmiş olursun.
Tamam, sağ ol baba.
Bunların aşısını vuracağız. Paramixi vuracağız bunlara.
Paramixo aşısı diyor arkadaşlar.
Evet, şart.
sıfır üç mü?
sıfır nokta Hollanda'nınkini vuracağız biz şimdi bunlara. Elimde şu an buraya getirdim.
Tamam kız. Kaç vuracağız?
sıfır nokta iki vuracağız. Şu an elimde Kolombo iki var.
Aha.
Ee, Kovic var.
İstersen biz, ben de senin sözünü balla keseyim. Video uzamasın. Direkt biz aşıların yanına gidelim baba.
Tamam. Tamam.
Daha göster.